Biraz heyecan yapabilirim ama.
Olsun.
Siz benden elektrik aldınız, almışsınızdır.
Olsun.
Evet.
Ben de hoşuma gitti.
Bak bak.
Almışsınızdır.
Ay çok tatlı.
Yoluna çıkmaya cesaretim yok. Her halin yolundan öldürür beni. Şöyle bir bakmaya cesaretim yok. Rüzgarın alevsiz öldürür beni. Yoluna çıkmaya cesaretim yok. Her halin yolundan öldürür beni. Şöyle bir bakmaya cesaretim yok. Rüzgarın alevsiz öldürür beni. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlüme helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma helalim benim. Belalım benim, belalım benim. Ah bu gönlüme helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma helalim benim.
Özge mest oldu vallahi.
Biraz konuşun.
Evet, biraz biraz heyecan yaptım.
Biraz konuşun.
Konuşun aranızda hadi.
Biz de